Boş bir sayfadan ibaret, anlamsız, manasız, sahipsiz ve yapayalnız. Kala kalmış bir çocuk gibi. Belki, belki bir umut, belki bir hayal, belki bir masal dünyası benimkisi. Yitip giden mazimin hayat hikayesi, yitip giden yıllarımın hayat hikayesi. Hayat dünü, bugünü, şimdi yaşamak değil sadece. Acı gerçeklerle dolu ömür bahçesinde, toz pembe yalanların gölgesinde kaybolup, kaybolup gitmişiz ömür sahnesinde. Kaybolup, kaybolup gitmişiz hayat sahnesinde.